Bütçe kanununda çok ince bir detay var. Ee, orada diyor ki asgari ücretten vergi alınmıyor biliyorsun. Bu vergiyi de hükümet karşılıyor ya, ya da doğrusu devlet karşılıyor.
Tamam.
Ee, bütçeye bu asgari ücret vergisiyle ilgili bir pay konuldu. O payın artış oranına bakıyorsun. Yani asgari ücretin hmm. vergisini ödeyecek ya devlet.
Evet.
O pay yüzde yirmi sekiz arttırılmış. Yani iki bin yirmi altı için. Buradan şunu çıkartabiliriz aslında. Asgari ücret demek ki yüzde yirmi sekiz civarında artacak ki o kadar pay konulmuş. Geçtiğimiz yıl yüzde yirmi beş arttırılmıştı bu vergi hmm. e, miktarı. Yani asgari ücrette yüzde otuz artmış.
Asgari ücret de arttı.
Ya yüzde yirmi sekiz ve üzerinde bir artış söyleyebiliriz bu hesaba bakarak. Demek ki yüzde otuz otuz beş civarında bir artış asgari ücrette bekleyebiliriz. Bu da yirmi sekiz bin lirayla otuz bin lira arasında bir rakam yapıyor net asgari ücrette.